Merhabalar, Doktor Gamze Avcı ben. Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları uzmanıyım. Emzik kullanımı hakkında size kısa bir bilgi vereceğim. Şimdi şöyle ki emzik kullanmalı mıyız, kullanmamalı mıyız? Bunun avantajlarının olması yanında dezavantajları da var. Avantajları bebeği sakinleştirmesi, rahatlatması ve ani bebek ölümü sendromundan ilk 6 ay bizi koruması. Dezavantajları da tabii ağız diş gelişim bozukluklarına yol açabiliyor 12. aydan sonra kullanıldığında ve bebek eğer emzikle birlikte uyku rutini oluşturursa bu da bizim için aslında istemediğimiz zararlı bir durum. Emzik kullanırken şöyle, hani Amerikan Pediatri Akademisi'nin önerisiyle ilk 6 ay emzik kullanabiliriz. 6'dan 12 aya kadar uzatabiliyoruz ama 12. aydan sonra tabii diş gelişim bozuklukları yapabildiği için kullanmayı çok istemiyoruz. İlk bir ayda da anne ile bebek arasındaki bağ oluşsun, güzel bir beslenme sağlansın diye çok tercih etmiyoruz kullanmayı açıkçası. Onun dışında tabii emzik kullanımı anne, bebek ve doktorun birlikte konuşarak tercih etmesi gereken bir durum. Avantajları ve dezavantajlarıyla birlikte biz hastalarımızla beraber konuşup buna karar veriyoruz. Tabii emzik kullanmaya karar verirsek ne yapacağız? Nasıl kullanalım? Hangi emziği seçelim? Hepsinin tabii ki farklı boyutu oluyor. Yaşına uygun boyutlarda seçmek lazım. Sık sık değiştirmek lazım. Onun dışında ilk 6 ay kaynatmak gerekiyor. 6. aydan sonra su ve sabunla temizliğini yapabilirsiniz. Emzik kullanırken boynuna asmayı önermiyoruz. Bu bizim için birazcık daha güvenlik açısından önemli. Onun dışında eğer 12. aydan sonra devam edersek tabii çok önermiyoruz ama damaklı olana geçmemiz gerekiyor. İlk 12 ay damaksız olanı tercih etmek daha uygun. Onun dışında bebeğe tabii uyku rutini oluştururken emziği sık bir şekilde vermemek gerekiyor. Ya da yorulan bebek emmek istemeyebilir. Onun için beslenme öncesinde değil, daha çok beslenme sonrasında emzik vermekte fayda var. İyi günler diliyorum.